Beyefendi.
Ben A Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk be.
Ne yapıyorsunuz?
<coughs> Onları çaldırıyoruz ya, çıkartmıyoruz. Altta şimdi koyuyoruz. Gidiyor abi, arkam dönüyorum bir de alıp alıp götürüyorlar.
Doğru. Doğru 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 diyorsun abi.
Onun için düşündüm ya bunu.
Usta bu bıçak seti ne kadar?
Burada ne alırsan bedava. Kocaman şey yüz lira. Şu müşterilerime hediye ederim.
Gelmek isteyenler buyursun o zaman. Tamam, gelsinler madem.
Yeter ki takip, beğeni, yorum yap.
Tamam, yapsınlar da madem.
He, ne alırsan abi elli lira, yüz lira.
Tamam. <laughs> Tamamdır. Kolay gelsin ustam. Teşekkür ederim. Herkese selamlar. Bugün KADIKÖY Bit Pazarı'ndayız. Saat şu an dördü on falan geçiyor. Aracımla geldim. Erkenden gelmiş oldum. Zaten bu gece de saat iki gibi falan kurulmaya başladı gördüğüm kadarıyla. Ben buraya geldiğimde biraz dinlenmek amacı arabada falan kaldım. Şimdi hızlıca bir pazarı gezmeye başlayalım. Seyirler. Ustam buna ne kadar istiyorsun? Efendim? Ustam kolay gelsin. Ne kadar istiyorsun buna? Ya da çalışıyorum biliyor musun?
Kardeş inan bilmiyorum. üç yüz lira istiyorum. Buradası yüz elli lira yapıyor. Ama çalışmayabilir yani. Ekranı kırık olabilir.
Evet, işte ona bir düşündüm ama
Yani ekranı kırık olabilir.
gibi gözüküyor mu? Onda çok emin olamadım.
Yani. Çünkü bunun tamirciler genellikle alıyor bunları. Hani tamir için anakart falan kullanıyorlar ya.
Hmm. Evet, anladım abi. Hiç deneyen falan olmamıştır herhalde daha sabah sabah.
Eğer tamirci değil. Yok. Şu an kimse gör denemedi. <clears throat> Onları çaldırıyoruz ya, çıkartmıyoruz. Altta şimdi koyuyoruz lira. Gidiyor abi, arkam dönüyorum bir de alıp alıp götürüyorlar.
Doğru. Doğru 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 diyorsun abi.
Onun için düşündüm ya bu laptop, tabletleri falan saklıyorum. Ama dediğim gibi yani bu kesin ya kırığı vardır yani. Ben de denemedim vallahi. Yalan söylemiyorum şimdi.
Anladım anladım.
Işıklar ne kadar abi?
Işıklar elli lira.
Usta şu yirmi lira olur mu?
elli abi bu.
Yapmaz mısın bir şey?
Vallahi abi son yerli. Son elli abi.
İyi tamam. Usta ne kadar bu hoparlör?
üç yüz lira abi.
Usta şu ne kadar? Anladım. Usta bu bıçak seti ne kadar? Hı hı. Kaç? üç yüz. Bunlar son kaç olur? Kaçta anlaşalım seninle? Bir şeyde anlaşak alayım. Ben de iki yüz vereceğim çünkü. iki yüz verirsen alayım. Tamam.
beş yüz. Şarjı bunu var. Valla kablolar hepsi orada.
Ustam ne kadar bu?
Bugün piyasa
Usta şu ne kadar?
Reis yüz lira oldu.
Teşekkürler, kolay gelsin. Ustam şu olur mu acaba?
Ne, ne kadar demişsin ha?
Yani ben iki yüz diyorum da sana. <laughs> iki yüz olmaz mı? Tamam.
Al üç yüz olsun.
Yani üç yüz dedin de iki yüze alabilirsem dediğim gibi zaten ihtiyacım olan bir şey değil. Eyvallah, teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Evet, al oltayı at. Abi e, videoda mısın?
Ha, videodayım, aynen aynen.
Geçen hafta da buradaydın.
<laughs> O, o bugün var var.
Neresi? Alan var mı? Hayır, hangi?
Şey, e, YouTube'da BitKolik T V. Aynen.
Beni geçen hafta paylaştın mı?
O şimdi bugün girecek yayına.
Nasıl?
Ee, geçen hafta çektim, kurguladım.
Evet.
Bugün yayına girecek o.
Ben kendi resmim girdi mi?
Ya şey, seni çekmedim ben.
Niye?
Hani şey şöyle olur diye hani e, kimileri yüzünün çıkmasını istemiyor, rahatsız oluyor.
Ben kendim diyorum.
E, tezgah çıktı ama. <laughs> Senin sesin de var.
Abi burası da benim. Burası da benim.
<laughs> Tamam.
Beni videoya koy abi.
<laughs> Tamam, sen şimdi yine çıktın.
Beni direkt at.
Tamam.
Yüzümü direkt at.
Tamam.
Abi burada ne alırsan bedava bak.
E, be- <laughs> Tamam, doğrudur.
Koskocaman şey yüz lira. Bedava. Şu müşterilerime hediye ederim.
Gelmek isteyenler buyursun o zaman. Tamam, gelsinler madem.
Yeter ki takip, beğeni, yorum yap.
<laughs> Tamam, yapsınlar da madem.
He, ne alırsan abi elli lira, yüz lira.
Tamam.
Bedava.
<laughs> Tamamdır. Kolay gelsin ustam. Teşekkür ederim.
Bu ne abi ya?
Zımba.
Zımba mı? Nasıl bir zımba bu ya?
Benim bildiğim zımba.
A dört kağıdına mı bu?
Evet, büyük.
Burada sanki şey gibi ama e, bir e, ne deniyor ona? İz çıkarmak içinmiş gibi sanki, zımba değil de mühür çıkarmak için gibi duruyor sanki.
O da olabilir. O da olabilir. O da olabilir. O da olabilir. Çünkü şey kağıtları var ya, dosya.
Ha ha aynen.
Katalog. Onun içinden aldım ben çünkü.
Ha ka- e, ha anladım.
Anlatabildim mi? Ben zımba dedim ama değil olabilir ya, onu bilmiyorum.
Anladım. Mühür gibi sandım. Böyle bir kağıdın falan var mı böyle basıp anlayabileceğimiz? Şuna yapsam olur mu?
Bakayım, boş kağıt. Olur olur olur.
Yani şöyle.
Yok. Bir şey yapmadım.
Bak iz çıkardı. Bu bir şey. Ee, bir markanın, ha aynen aynen.
Şirket şeyi. Heh, olabilir.
Bir markanın bir şeyi de içi böyle mürekkepli mi olması lazım acaba?
Ha şöyle dosya var ya, dosyaların içinde, kabın içindeydi bu.
Evet.
O şekilde çıkardım ben.
Anladım. Ha bak.
Aynen. Mühür ya.
Aynen aynen.
Mühür ya bak.
iki bin on altı.
Mühür ya.
Aynen aynen.
Dediğin doğru çıktı.
<laughs> Evet evet.
Zımba gibi dedim ben ama. Ben öyle sandım onu. Ama şey çıkıyor.
Hatta direkt böyle kartonlara basmak için gibi duruyor aynen.
Aynen aynen.
<laughs> Şöyle koyayım abi. Teşekkür ettim. Kolay gelsin abi.
Beyefendi.
Ben A Oo, hoş geldiniz.
İş bulduk be ya. Salih abi de burada.
Ne yapıyorsunuz?
Uçlarını kesip sen kaliteli dediğin kablolar vardı ya.
Hı.
Komşu ne haber usta ya?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ya. Erken gelmiş, benden de önce gelmiş.
Vallahi <laughs> bugün arabayla geldim, ondan dolayı öyle oldu. <laughs> Teşekkürler, hayırlı pazarlar.
U S B kablosunun ucunu.
Hı hı.
Ondan aldım iki tane, öyle keser kullanırız ya karıcığım. Ekmek kesme bıçağı değil mi lan bu?
Aldım ya ben bir tane.
Bundan mı?
Gösterdim ya az önce.
Bu, bu ekmek kesmesinden var mı diyor.
E, var ya.
He. Güzel mi?
Ustam ne kadar bu? otuz lira.
At çantayı.
Alayım mı?
At, at, at çantayı. Öyle. At.
Karacı. Dur ya. Dur, bir şeyler var mı bir bakak.
He.
Çalışıyor mu usta bu? Ne kadar istiyorsun buna?
Şunu saracak bir şeyim var mı ya? Şu yirmi olur mu bu arada? Efendim? Tamam.
Vallahi bu poşet alır. Başka bir şey var.
Tamam. En azından saralım da çantayı falan yırtmasın ya. Usta ürün sizin mi? Ne kadar? Şey, bu buradaki tuşlar hiç yok muydu getirirken?
Şu kasada. Galiba onlar düşmüş reis. Belki de hiç yoktu, bilmiyorum. Hiç görmedim. Yeni gördüm onu. Çünkü var desem yalan söylerim.
Anladım anladım. Selamlamaya bak. Eh seni be. Ustam bu yüz lira olur mu acaba?
Nerede olsun?
He. Oo. Neymiş ya? Ustam siz mi bakıyorsunuz acaba buraya? Burası da sizin mi? Ne kadar bu? dört yüz. Efendim?
Ne?
Ustam bu çalışıyor mu biliyor musun?
Yok abi. iki yüz lira o şekil.
Çalışmıyor mu?
O şekil satıyoruz abi.
Aç. Ha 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 anladım.
elli. Öyle diyor ya, gazete veriyor.
Abi olmayınca olmuyor işte.
Fotoğraf makinesi mi, kamera mı?
Bakayım abi. Ee, kamera galiba. Buradan direkt olarak kabloyla bağlanıyor. Bu yani alıp çekim yapabilmek için değil. Bilgisayar kamerasıdır muhtemelen. Şu şekilde. Bak böyle bilgisayarın üstüne koyarsın bunu. Buna böyle açı verirsin. Arkadan da U S B'sine bağlarsın. Bilgisayardan görüntü alırsın.
U S B değil de değişik bir şey o.
İşte tamam, bu da U S B. Eski U S B'lerden ama. Bu geçeli yazıcı U S B'leri vardı ya, hatırlıyor musun?
Ha. Eski anla, anladım, çok eski.
Aynen, yazıcı U S B'si diye geçiyor bunlar genelde.
Anladım. Şimdi anladım. Sağ ol.
Rica ederim. Selamlar tekrardan. Pazarımızı bitirdik. Bugün fazlaca alışveriş yaptığımızı düşünüyorum. Yani bir tık fazla harcamamız oldu bugün. Bakalım pazarı bir iki tur daha dönerim muhtemelen. En sonunda da eve geçeriz. Daha sonrasında ürünlerin incelemesi olur. Şimdilik görüşmek üzere. Masa başında görüşürüz. Şimdi ürünlerin incelemesine geçelim. Şöyle başlayalım. Şurada Karaca'nın ekmek kesme bıçağı var. Bu ürünü yirmi liraya almıştık. Gayet güzel kesiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Buralarda falan böyle sadece böyle biraz tahrişleri falan var. Onun haricinde sapasağlam bir bıçak. Sıkıntısız. Bunu yirmi liraya aldık. Bunu köşeye koyalım. Şöyle üçlü bir Emsa'nın bıçak setini almıştık. Bu normalde beşli olması lazım. Ama orada üçlüsünü bulduk. Bunları da totalde iki yüz liraya aldık. Bunların da herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel metalleri var. Bunları bir güzel biledim. Hatta denerken şurayı da bir ufak kestim ama sıkıntısı yok bunların da dediğim gibi. Bunları da total iki yüz liraya almış olduk. Bunları da geçelim. Şöyle bir ürünümüz var. Fujifilm'in Finepix S bin F D modeli. Bunu oradayken çalıştırmıştık ama daha sonrasında eve gelip tekrardan bir hevesle açtım ben bunu. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Bunun yakınlaştırma hatası diye bir hata almaya başladım. Bunu Sirkeci'de tamir ettirmek için gittim yakın zamanda. Ama şöyle bir şey var. Buna yaklaşık bin lira gibi bir şey istediler. E zaten ikinci eli en fazla iki bin liralara ulaşıyor. Hani almak istesem zaten ikinci eline alırdım zaten o fiyatlara. bin liraya bunu yapmak çok mantıklı gelmedi. Bunun belki ben içini açabilirim. Onun haricinde bir şey yok. Güzelim kamera gerçekten <laughs> bir anda böyle bir hurda parçası haline geldi. Ama bu tamir edilebilir diye düşünüyorum. Başka da bir şeyi yok bununla. Yani bir tane fotoğraf çekebilmiştim. O da zaten içinde kaldı. Onu da alamadım. Ama böyle bir kamera. Bunu da geçelim şimdi. Ha, bunu da bahsedeyim. Bunu da yaklaşık iki yüz liraya almıştık. Bu da öyle aldıklarımızın bir parçası. Şöyle bir ışığımız var. Bu ışığımız bildiğimiz her zaman aldığım ışıklar gibi. Sadece üç modda yanıyor. Şöyle taktıktan sonra. Gerçi videoda da göstermiştim zaten bunu o an yandığını. Şu şekilde birinci modu, Şöyle sarı var. Biraz kırık beyaz var. Bir de full bembeyaz olan bir ışık var. Buradan direkt kumandası burada. Normalde bunun kablosunda oluyor kumandası. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bunu da gece lambası olarak kullanıyorum. Bunu da yaklaşık kırk liraya aldık. Bunu da geçelim. Şöyle bir klavyemiz var. Rampage'in Hydra R G B diye, R altı diye geçiyor bunun modeli. Bunun herhangi bir sıkıntısı yoktu. Ama eve gelince şunları gördüm. Şunu tekrardan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tuşlarda ışık var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama bazı tuşların altındaki ledler duruma göre farklı yanabiliyor. Şuralar çok gözüküyor mu bilmiyorum güneşten ama atıyorum burası mor yanarken burası biraz daha pembeye kaçabiliyor veya tam tersi olabiliyor. Atıyorum şuradaki tuşta hiç mesela ışık yok. Ama tuşlar çalışıyor. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Şurada iki tuşu eksik. Bunlarda çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bir de şöyle bir şey gösterebilirim size şimdi. Orada da test edebilirsiniz. Bunu geldiğinizde de test edebilirsiniz. Yani e, şoka uğramamanız için orada aslında test etmenizi öneriyorum. Şöyle telefona bu şekilde bağladıktan sonra klavyeyi keyboard test diye bir, yani klavye tester'ı şeklinde olan siteler var. Buradan şöyle tuşların buradan basarken, şöyle tuşları buraya basarken şunların nasıl çalıştığını vesaire gösteriyor. Hangilerinin çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Şunların hepsine basalım mesela. Tuşları bu şekilde oradayken de test edebilirsiniz. Bunlar da çalışıyor. Evet, bir print screen de aldık. <laughs> Şurada bütün bu ses açma kapaması falan da çalışıyor. Yani sıkıntısız bir ürün, öyle söyleyeyim size. Bunu da bunu yüz liraya aldık. Dediğim gibi sadece iki tuş eksik. Sonuç olarak sapasağlam bir ürün. Bunu da geçelim şimdi. Bir de ikinci turumda atarken şöyle bir ürün buldum. Zaten bu alışık olduğumuz, normalde artık <laughs> aldığım ürünlerden. Logitech'in F yedi yüz on kablosuz kolu. Bu genelde bu kollar pazarda falan şöyle dongle'ı olmuyor. Bu dongle da sadece bunlara özel olarak üretiliyor. Yani bunları ya çıkma şeklinde satın almanız lazım ya da direkt içerisinde bulmanız falan lazım. Ben bunu bulduktan sonra yine şöyle telefona takıp test edebilmiştim. Bunu da nasıl test edeceğinizi size bir göstereyim. Bunu da aynı şekilde geçen günkü oyun kumandasını test ederken yaptığım gibi de gösterebilirim aslında. Şu şekilde sağa gidince sağ, yani sağa basınca sağ, sola basınca sola, aşağı, sol sol, sağ sağ, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Bunlar çalışıyorsa daha sonrasında şöyle göstereyim. Yine şunların da böyle çalışıp çalışmadığına bakabilirsiniz. Yukarı aşağı. Bu tuşlar da çalışıyor. Atıyorum bir tane uygulamaya geldiniz. Bütün tuşları da bu şekilde çalışıp çalışmadığını yine kontrol edebilirsiniz. Bir de bazen şöyle bastığın tuşlar çalışmıyormuş gibi gözüküyor ama telefon bu tuşu kendi içerisinde algılayamadığı için öyle gözüküyor. Onu size öyle söyleyeyim. Şimdi buradan çıkalım. Dediğim gibi bunlar ondan dolayı gözükmüyor ama bilgisayarda bunlar çok çok çalışıyordu. Şimdi orada da tekrardan nasıl çalıştığını göstereceğim. Yine buradaki tuşların çalışıp çalışmadığını da mesela şu tuşların, R T'lerin, R L'lerin bunların da çalışmadığını mesela göremezsiniz. Çünkü bunları da algılamıyor telefon bir tuş olarak. Ama bunu şöyle algılatabilirsiniz. Chrome üzerinden joystick test denilen bir site var. Bunu zaten bağladığınız zaman şu şekilde Bakın. üç yüz altmış derece ne işaret yaptığını görebiliyorsunuz. Şu tuşların hangisinin basıp basmadığını, şu arkadaki R T, L T tuşlarının basıp basmadığını bu şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Yine bunlar da aynı şekilde. Zaten şurada vibrasyon tuşu var. Bu da çalışıyor. Buradaki mod tuşu da çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama alırken şöyle bir şey fark ettim. Bunda bakarken fark ettim. Bu bunların genelde kronik sorunları oluyor. Şu R T ve L T sanırım bunlar. Aynen. Bu tuşları genelde artık bir müddet sonra, çünkü eski cihazlar olduğu için basmamaya başlıyor. E bu basmamak da can sıkıcı olabiliyor. Benim elimde bu üründen birkaç tane de olduğu için parça amaçlı olarak tutuyordum elimde. Bunun anakartını söküp şu tuşunu tekrardan söküp içerisindeki potansiyel metreyi yenileyince bu düzeldi. Bu ne kadar basarsanız o kadar böyle kırmızı yanıyor. Zaten oyunlarda da bu şekilde bu. Burada ne kadar bastığınız zaman ne kadar hareket ettiğini gösteren bir gösterge var. Yani hepsi sapasağlam çalışıyor. Bunda şöyle oldu. Bunu otuz liraya aldım. Ama otuz liraya alabilmemin sebebi şuydu. Abinin yanına gittim, dedim ki abi dedim hani ne kadar falan, elli lira dedi. Yine bir şey değil çünkü içerisinde dangılı var. Ben bunu sonuçta dangılsız olanlarını bile zamanında yine videolarımda var aslında. Hatta parça amaçlı olarak aldığımı bile kırk liraya almışken bunu elli liraya dedi, kaçırmak istemedim. Sonra bana ben bunları denerken dedi ki hani şu elimdeki U S B'ler var, bunları da dener misin, nasıl olduklarına bakmak istiyorum dedi. Tamam falan derken dedim ki ben bunları denersem ben de senden indirim alırım. Sonrasında bu şekilde bunu da otuz liraya almış oldum. Total harcamamı sağ alt veya sağ üstte yazmışımdır. Total harcamam benim bu kadardı. Zaten videoda da gördünüz. Pazarda babamla karşılaştım. Babamın da aldığı bir iki ürün vardı. Bunları da size göstermek istedim. Şöyle iki tane ürünümüz var. Bu Homend'in sekiz nokta dört voltluk şarjlı süpürgesi. Bayağı güçlü bir süpürge. Bayağı güzel de çekiyor. Bunu, bunu kaça aldığını yazarım videoya. Şu an kaça aldığını bilmiyorum ama bu ürünü ve şu ürünü o almış. Bu şarjlı tornavida. Şuradan bir micro U S B üzerinden şarj olabiliyor. Bunun içerisindeki pilleri değiştirmiş. Bunda bataryası normalde ölüydü ama birkaç kere sürekli olarak doldur boşalt şeklinde doldurduk ve boşalttık. Ondan sonra pil kendine geldi. Şu an şarj tutuyor. Aynı zamanda güzel de bir çekişi var. Bu ürün böyleydi. Bu ikisini de dediğim gibi kurguda eklerim kaçar liraya aldığını. Şunu da şöyle hem bu şekilde bir vidalaması mevcut ya da şöyle düz şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Bayağı da sağlam bir ürün. Bu ikisi de babamın aldıklarıyla. Ürünlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.